Evet çocuklar, bugün nasılsınız? Bugün sizle e, Erikson'un psikososyal gelişim kuramını e, işleyeceğiz arkadaşlar ders olarak. Öncelikle Erikson ders kuramını e, dönemler halinde olduğunu açıklamıştır psikososyal gelişim. E, öncelikle şöyle yazalım arkadaşlar. Tahtayı silelim öncelikle arkadaşlar. Bir. E, şöyle yazalım arkadaşlar. Temel güvene karşı temel güvene karşı güvensizlik arkadaşlar. Bir. İki yazalım arkadaşlar. Çünkü sekiz dönemden oluşuyor arkadaşlar. Özelliğe karşı karşı özelliğe karşı utanç duyma. Ondan sonra e, daha ne yazabiliriz? Üç var arkadaşlar. Girişkenliğe karşı şüphe ve şey duyma arkadaşlar. Öncelikle temel güveni anlatmak gerekirse arkadaşlar, e, e, bunda bebek birey e, haz bölgesi ağızdır. Haz bölgesi ağızdır. E, aynı zamanda burada bebek e, annesine babasına karşı güven duyma isteği duyar arkadaşlar. Birinci kural böyle yazalım. Haz bölgesi ağız. İki. Özellikle de anne. Fazla üstünde durmayacağım. Güven duymak ister. Hmm, şöyle bir örnek vereyim. Örneğin annesi bebeğin ya da bireyin artık ne dersiniz? Ee, yanından ayrılır ayrılmaz ağlamaya Başlar. Sebep de nedir? Örneğin mesela bir bebeğin zamanında e, altını değiştirmezseniz, acıktığı zaman yemeğini vermezseniz bebek size güvenmez. Güvensizlik duymaya başlar. Burada şöyle bir mesaj verir bebek. Şöyle algılamamız lazım. Anne babaların, yeni olacak anne babaların şöyle algılaması lazım. Ben sana güvenmiyorum mesajı veriliyor. Ben sana güvenmiyorum mesajı vardır, vermektedir. Ee, daha da üstünde özellik olarak şöyle bir şey de diyebiliriz. üç. Bebek çevredeki uyarıcıları içine almaya başlar. Ne demek yani içine almak? Bir nevi taklit. Taklit de diyebiliriz. Geçen derste gördüğümüz gibi arkadaşlar. Diyebiliriz. Ondan sonra. Yani çevredekileri, örneğin bir annenin bebeğine rahat rahat dur demesi. Yani şöyle bir işaret yapması, sus demesi. Olan çevredeki olan biteni içine alır yani. Çevrede olan biteni anlamaya çalışır. Fakat bu dönemde bilinci, yani kendi varlığının bilincinde ve yokluğunda değildir. Çalışır. Örneğimiz bu arkadaşlar. Ee, ikiye geçelim. Özelliğe karşı utanç duyma. Bu dönem anne baba tarafından, daha doğrusu baba demeyelim, bu dönem biraz daha yani çocuğun, annenin bebek üzerinde. Bu sıfır bir arkadaşlar. sıfır bir yaş. Öncelikle onu yazalım. Bu, bu da bir ile üç yaş arası. Yani annenin bebek üzerinde annenin bebek üzerinde baskı kurması. Baskı yani e, itaat ettirme. Ricaat. Ricaat Emre rica etme. Öyle diyelim arkadaşlar. Bu daha çok, pardon düzeltelim yani. Yanlış olmasın. Bu şöyle ya. Bir buçuk yaş. Bir buçuk. Daha doğru olur. Yani on sekiz ay oluyor. O da on sekiz ay üç yaşında başlıyor. Baskı, itaat etme, rica etme. Nasıl yani oluyor diyorsanız şöyle yani. Ee, çocuğa e, tuvalet eğitimi. Aynı zamanda eğitimi konusunda rica etme. Tuvalet eğitimi konusunda baskı. Ha bu şöyle bir şey. Ee, aynı zamanda ödül de var bunun içinde. Ödül de görülebilir bu dönemde. Aşırı, bu dönemde bebekleri aşırı zorlamamak gerek. Bir buçuk yaşında, üç yaşındaki bir çocuğu fazla hmm, ödül de görülebilir. Yani bebeğe ödül de görülebilir. Şöyle bir şey, cezadan kaçınmak daha doğru olur. Daha doğrudur. Doğru bir davranıştır. Neden diyecek olursanız bu dönemde iki, şöyle diyelim. Bu dönemde şu şeyini yazıyorum arkadaşlar. Bu dönemde çocuklarda çocuklarda inatçılık görülür. İnatçı bir davranış vardır. Bu yüzden çocuklar çocuklarda dediğimiz gibi özelliğe karşı utanç duyabilir. Utanç duyma. Yani zorlarsanız yani tuvalet eğitimi vermeye çocuk utanç duymaya başlar. Duyma gibi davranış gelişir. Yani çocuk kendi özelliğini kazanamaz ileriki hayatında. Özellik derken serbest yani.
Fazla açıklamaya gerek yok. üçe geçiyoruz. üç. E, girişkenliğe karşı girişkenliğe karşı şüphe arkadaşlar. Ve utanç. Şöyle bir şey diyelim arkadaşlar. Ee, girişkenliğe karşı. Daha doğrusu buna şöyle diyelim. Şüphe ve utanç olmaz. Suçluluk duyma. Yani benim aklımdan yanlış kalmış olabilir. Bunda biraz daha e, birey çevresinde daha aktiftir. üç ile altı yaş arası. Birey daha aktiftir. Çocuklarda bir, iki, çocuklarda soru sorma ve merak duygusu oluşmuştur, vardır. Oluşmuştur. Daha sonra şöyle bir şey yapalım. Merak duygusu oluşmuştur. Yani girişkenlikten anladığınız kadar böyle yani. Bu dönemde kısaca geçelim. Çocuklara karşı iyi, iyi davranma. Yani iyi davranmadan kasıt şöyle yani. Çocuk hmm, soru sorar, merak eder. Yani ona cevap vermelisiniz. Onu şey yapmamalısınız. Ee, yaptıkları bir faaliyette onlar geri kötülememelisiniz. Aksi halde çocukta suçluluk, yani bir şey, kötü bir şey yaptığını düşünür yani çocuk. Suçluluk duygusu oluşur. Tamam, buraya da geçelim arkadaşlar. Özelliği de silelim. Ee, bu da Küçük yaş döneminde diyeceğim ama. Üçte arkadaşlar, e, bunda biraz şöyle bir bilgi daha verelim. Yani kendi cinsel, cinsel kimliğinin farkındadır. Yani kendi karşı cinse ilgi duyar. Erkek veya kız, kız veya erkek. Dört, çalışkanlığa karşı çalışkanlığa karşı aşağılık duygusu arkadaşlar. Bu yaş yıllardır arkadaşlar. Bunda da arkadaşlar şunda kaç demiştik? üç altı yaş. Bunda yedi on bir dememiz, dememiz daha doğrudur. Yani bu dönemde öncelikle çocuk şurada demiştik ya cinsel, karşı cinsel ilgi duyar. Bu dönemde e, karşı cinse karşı karşı bu dönemde karşı cinse ilgisi ilgisi durma noktasına gelmiştir. Yani durma noktası derken duraksamıştır. Yoksa bir şey kaybetmiyor yani. Hormonlarla. İki, bu dönemde sebebi ise bu dönemde birey daha çok yani eğitim dönemindedir. Eğitim. Eğitime kulak vermiştir. Vermiştir. Suçluluk duygusu, aşağılık. Aşağılık duygusu nasıl oluşuyor diyecek olursak arkadaşlar, şöyle bir şey. Hmm. Eğer çocuk eğitiminde başkaları ile karşılaştırılırsa kendinde aşağılık duygusu oluşur, meydana gelir, peyda olur. Ee, burayı da silelim arkadaşlar. İlk dönemde o. Karıştırmadınız değil mi? Girişkenlikle karıştırmayın yani temel Beşe geçiyoruz. Beşte de arkadaşlar kimlik. Ya kimlik karmaşası deyince arkadaşlar on bir ile on sekiz diyelim ya. Ya yirmi de diyebiliriz. Erikson'un görüşü böyle. Bu dönemde birey ergenlik dönemindedir. Ergenlik psikolojisi dönemindedir. İki diyelim arkadaşlar. Topluma karşı topluma karşı içinde isyan vardır. İsyan. Yani isyan derken toplumsal böyle e, rast geliriz ya hep böyle topluma karşı böyle. O görüşler oluşmaya başlamıştır bireyde. Şöyle yapalım. E, birey ben kimim? Daha kimliğini oluşturamamıştır. Kimim sorusunu kendine sorar. Sorgular yani. Eğer bu dönem kötü geçerse ileriye dönük dönük sıkıntı olur. Tü olur. Evet arkadaşlar böyle. Daha sonra eksik kaldığımız yerleri söyleriz. Hızlı geçiyoruz çünkü vaktimiz az. Yakınlığa karşı yalnızlık ne demek arkadaşlar? Altı. <clears throat> Buna karşı yalnızlık arkadaşlar. Bunda da arkadaşlar birey şunu amaçlar hayatında. Hmm.
Mesleği, mesleği, evlilik, aile kurma, evlilik gibi ve benzer gibi e, hayalleri vardır. Hayaller içerisindedir. Nedir? İkiye geçelim. Bu dönem kimlik karmaşası içerisinde değildir. İçerisinde değildir. Temel amaç bu. Değildir. Daha sonra onu açıklayacağız. Yani eğer böyle olmazsa, aksi olursa ne olur? Bu dönem kimlik karmaşası içerisinde değildir. Hayata karşı karşı daha doğru, gerçekçi, daha doğru, doğru adımlar atmaktadır. Eğer birey şu amaçlar, mesleği, evlilik gibi durumları <clears throat> hayatında oluşturamazsa, meydana getiremezse yalnızlık hisseder, mutsuz olur arkadaşlar kısacası. Şuna geçelim arkadaşlar, o da kalsın. Yedi. Üretkenliğe karşı nedir arkadaşlar? Durgunluk. Bu da tam orta yetişkinlik halidir. Bir. Orta, yani ne diyebiliriz? otuz beş kırk beş yaş arası, otuz otuz beş. Orta yetişkinlik durumun, durumudur. Bu dönem. Bu dönemde arkadaşlar ee, bireyci, yani bireyci e, hareket eder. Hayatında daha sıkı dostluklar kurmuştur.
Ha, dört. Durgunluk şöyle bir şey. Yani çok çalışıyor. Ailesine e, önem veriyor. Eğer toplumdan istediği e, saygıyı yani alamazsa alamazsa durgunluk yaşar. Bu dönemde tek isteği vardır. Bir isteğini açık, diğer bir isteğini söylüyorum. Evlat edinmek. Evlat. Soy. Soy, sop gibi. Akraba gibi. Çevre yapmak yani. Kavramlar ön plandadır. Ee, yediye geçtik. Sonuncusuna geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle silelim arkadaşlar. sekiz arkadaşlar. Bu da yaşlılık dönemidir. Fakat e, benlik bütünlüğüne karşı yani karşı nedir? Umutsuzluktur. Şöyle diyelim, diğer e, bu dönemde benliğini artık oluşturmuştur. Yani yaşamın yarısı. E, mesela ne vardır? Şöyle bir şiir var. Cahit Tarancı'nın Yaş otuz beş yolun yarısı. Bu da öyledir. E, umutsuzluk benlik bütünlüğüne karşı. Şurayı silelim ya. Çok şey kaldı. Umutsuzluk. Eğer yaşlılık dönemidir diyorum. Dönemidir. Eğer şöyle diyelim ya. Birey geçmiş yaşamını muhasebe eder. Eder. Neler yaptım? Şunu yaptım, bunu yaptım. Öyle der. Bu dönemde ölüm korkusu yaşar.
Ölüm korkusu. Ya şöyle bir şey. Ölüm korkusu yaşar. Artık yapacaklar bitmiştir adam. Yaşlılık dönemidir. Bir de geçmiş yaşamını muhasebe eder. Eğer e, geçmiş yaşamında iyi bir şey yapamadığını düşünüyorsa hayatı umutsuzluktur yani. Umutsuzluk içindedir. Kısacası böyle yani. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Takipte kalın.